Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Hüseyin Bey günaydın. Tabii sorularınızı yanıtlayacağım ama e, bu hafta bazı veriler var önemli. Biraz onlara değinmek istiyorum. Bugün volatil bir gün olmasa da hafta içi Perşembe günü özellikle A B D tarafında ekonomik büyüme verisi açıklanacak. E, önemli gelişmelerden biri. Biraz sıralamak gerekirse bugün Lagarde'ın konuşmasını, yine F O M C üyesi Williams'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Yarın yurt içinde tüketici güveni, A B D mevcut ev satışları, Powell'ın yorumlarını yine takip ediyor olacağız. Önemli bayağı. Çarşamba günü P M I haftası bu hafta, onu söyleyebiliriz. Ve P M I'ler geliyor Euro bölgesinden. Ee, yine P M I'ler var. Ee, aynı zamanda İngiltere tarafında da P M I verileri açıklanıyor. Üretim, hizmet, market, bileşik P M I gibi veriler e, karşımıza çıkıyor olacak. Yine çarşamba günü haftalık ham petrol stoklarını takip ediyor olacağız. Perşembe günü yine Euro bölgesinde Almanya mevcut değerlendirme iş iklimi endeksi, Merkez Bankası aylık raporu önemli. Yani Euro bölgesi Perşembe günü yine hareketli. Yine dediğimiz gibi A B D tarafında ekonomik büyüme e, verisi çok önemli. Yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları Perşembe günü açıklanacak. Bunlar önemli. Haftanın son günü ise A B D tarafında çekirdek kişisel tüketim endekslerini takip ediyor olacağız. Makroekonomik gelişmeler bu şekilde. Fehmi Bey, siz de hoş geldiniz. Günaydın. Ee, teker teker cevaplayalım isterseniz. Öncelikle D A X'la alakalı e, sorumuzu cevaplayalım. D A X, Nasdaq, e, sterlin dolar ve petrolle ilgili Hüseyin Bey destek direnç sormuş. Öncelikle D A X tarafına biraz değinecek olursak, e, yatay bir görünüm var. Tekrar yatay bant aralığına girdik. Rekor tazelemiştik geçtiğimiz birkaç gün içerisinde. E, sınırlayıcı olabileceğini zaten söylüyorduk ki on beş bin yedi yüz sekiz yüz seviyesini çok da kıramayarak on altı bin e, seviyesini çok da yanına yaklaşmışken aslında tekrar kar satışlarıyla e, bir miktar çekilme oldu diyebiliriz D A X için. E, şu an on beş bin altı yüz on üçlerde seyrediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi grafikte hala elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yer edinmiş bir endeksle karşı karşıyayız D A X tarafında. Buna istinaden bizim takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz şurada görmüş olduğunuz gibi elli günlük hareketli ortalama olan on beş bin dört yüz seviyesi, on beş bin üç yüz yetmiş seviyesini kalıcı olarak kırması durumunda D A X'ın, yani maksimum gelebileceği direnç destek seviyesi en azından kısa süre içerisinde, hafta içerisinde on beş bin dört yüz olacaktır diyebiliriz. E, şayet orta uzun vadede on beş bin dört yüz yani elli günlük hareketli ortalama seviyesi tekrar kırılırsa aşağı yönlü olarak on beş bin yüz altmış desteği bizim için hala geçerli. Yukarı yönlü harekette ise on beş bin yedi yüz çok önemli. Bunu kalıcı olarak kırmamız gerekiyor. Kırmamız durumunda on beş bin yedi yüz seviyesine, on beş bin dokuz yüz yirmi direncine D A X tarafında Hüseyin Bey baz alabiliriz. Aynı zamanda Fehmi Bey'in sorusunu da bu şekilde e, cevaplamış olduk. <clears throat> Merhabalar, hoş geldiniz. Tabii gram altınla ilgili de e, soruya e, birazdan aynı şekilde cevap vereceğiz. Hani sırayla ilerlemeye çalışıyoruz. Gram altınla ilgili sorunuzu cevaplayacağım ons altının ardından. E, sırayla gitmek gerekirse yine Nasdaq tarafına biraz değinecek olursak hemen açalım grafiğimizi. Biraz bekleteceğim. Evet, önce bir grafiğimizi açalım. Nasdaq tarafında da on dört bin üzerlerinde e, bir görünüm vardı. Tekrar bir toparlama alıcılı ataklarla birlikte geçen hafta itibariyle e, başlamıştı. Şu an on dört bin yüz yedilerde, hatta sabahtan beri çok olmasa da yaklaşık yetmiş pips civarı bir artış kaydetmiş olduk diyebiliriz. E, teknik anlamda Nasdaq tarafını biraz yine değerlendirecek olursak, e, bizim için alıcılı atakların devamında, çünkü alış e, şu an için ön planda diyebiliriz. Yani yukarı yönlü hareketine Nasdaq biraz daha sürdüreceğe benziyor. Alıcılı atakların devamı için takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz on dört bin dört yüz kırk sekiz direnci olacak. Aşağı yönlü harekette ise, yani tekrar on üç bin seviyeleri e, konuşacak olursak on üç bin dokuz yüz yetmiş desteği, akabinde on üç bin dokuz yüz yetmiş desteği kırılması durumunda Hüseyin Bey on iki bin üç yüz otuz e, desteğini yine orta vadede e, konuşuyor olacağız. Fakat şöyle Grafiğimizi biraz aldığımızda zaten şu an kritik bir seviyedeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Kritik olarak adlandırabileceğimiz seviye on dört bin iki yüz seviyesi. on dört bin iki yüz seviyesi kırılması durumunda yeni bir rekor Nasdaq'ta gelebilir. Dediğimiz gibi on dört bin dört yüz kırk sekizi görebilir ama iki yüzden aşağı sarkma ihtimali çok daha yüksek gibi gözüküyor. Tekrar elli günlük hareketli ortalamaya yaklaşacak diyebiliriz. Yani kısa vade için alış, orta uzun vade için satış baskısı e, ön planda olacaktır. Yine sterlin tarafına hemen değinelim. Ee, ve değinirken de İngiltere'de bazı haberler var. Ee, biraz o haberleri ben hem sizinle paylaşmış olayım hem de e, yorumlamış olayım yine. Şimdi İngiltere tarafında Bakan Sunak'ın Başbakan Boris Johnson'ın aksine emeklilik maaşı ödemelerinde öngörülen yaklaşık yüzde altılık artışı sosyal transfer harcamalarını azaltmak amacıyla desteklemediği aktarılıyor. Böyle bir haber var o tarafta ve Muhafazakar Parti iki bin on dokuz seçim kampanyasında her yıl emekli maaşlarında yıllık enflasyon oranı üzerinden ya da yüzde iki buçuk oranında zam yapılması sözünü vermişti. Böyle bir e, gelişme vardı, geçtiğimiz hafta aktarmış olmalıyız. Pandemi döneminde ortaya çıkan bütçe açıkları nedeniyle Nisan ayına kadar olan üç aylık yıllık ücretler yüzde beş nokta altı oranında şu an artmış durumda. Bu durumun da ilerleyen dönemde emekli maaşları için devlete fazladan beş buçuk milyar dolarlık yıllık gider yaratacağı bekleniyor. Bu ne demek? Tekrar sterlin baskılayabilir demek. Ee, bunun dışında geçen hafta hatırlarsak İngiltere perakende satışları Mayıs ayında beklenmedik bir şekilde düşüş kaydetmişti. Manşet enflasyon oranı Mayıs ayında beklenenden fazla artarak Temmuz iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek seviyeye ve İngiltere Merkez Bankası'nın yüzde iki hedefinin üzerine çıkmıştı. Brexit İngiltere çelik enstitü-, endüstrisine e, zarar verebilir diğer yandan ve İngiltere ile Avrupa Birliği arasında Brexit protokolü kapsamında serbest ticaret anlaşması adı altında yapılan ucuz e, dış ithalat yerli çelik üreticilerine zarar verebilir. Bu da yine sterlini baskı altında tutmaya devam edecek haberlerden bir tanesi. Dolayısıyla düşüş eğiliminin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Zaten görmüş olduğunuz gibi şu an yüz günlük hareketler ortalamanın e, altına sarkmış bir görünüm var. Düşüş eğiliminde, yani e, şu anda alçalan trend e, devam ediyor. Buna istinaden yine sterlin dolar paritesi için bizim öncelikli olarak takip etmemiz gereken destek seviyemiz e, bir otuz yedi otuz iki desteği olacak. Şu an bir otuz yedi onlarda fiyatlıyoruz. bir otuz yedi otuz iki e, daha yakın bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Alıcılı ataklarda ise takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz bir otuz dokuz seksen sekiz direnci olacaktır. Yani şayet tekrar bir otuz dokuzlar görülürse, hatta bir otuz dokuz on beş pivot olarak düşünülebilir sterlin dolarda. bir otuz dokuz on beş kalıcı olarak aşılırsa bu durumda biz alıcılı seyirden bahsedebiliriz Hüseyin Bey. Bunları takip ediyor olalım. Hemen Evet, ham petrole değinelim. Ham petrol sorumuz var. Açalım grafiğimizi. Ham petrolde ciddi fiyat hareketleri vardı. Alıcılı ataklardan e, yatırımcılar e, yararlanmayı başardı diyebiliriz. Çünkü çok öngörülebilir bir hedefti. E, rekor üzerine rekor gelmesi ya da uzun süredir yakalamadığı fiyat hareketini yükseliş yönünde e, petrolün, özellikle ham petrol, Brent petrolün yakalıyor olması. İran'la ilgili anlaşmayla ilgili bazı haber detayları var. Petrolden bahsetmeden önce isterseniz bu haberlere biraz değinelim. Viyana'da süren İran nükleer anlaşması görüşmeleri sona yaklaşmış durumda şu an. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi Genel Sekreter Yardımcısı Mora toplantının ardından basına yaptığı açıklamada geçen hafta başlayan görüşmelerin altıncı oturumunun sona erdiğini söyledi ve A B D'nin İran'a uyguladığı yaptırımların kaldırılması ve İran'ın anlaşmayı tam anlamıyla uygulamasına yönelik yapılan görüşmelerde ilerleme kaydedildiğini e, aynı zamanda söylüyorlar ama şu an elle tutulur bir gelişme henüz yok. Yani anlaşmazsızlık aslına bakarsanız petrolü e, geçen hafta desteklemişti. Bu hafta e, çok da destekleyecek gibi durmuyor açık konuşmak gerekirse. Yani düşüş eğilimi e, biraz daha ön planda ham petrol ve Brent petrol için diyebiliriz. Şu anda W T I'ye baktığımızda yetmiş bir altmış beşlerde seyrediyoruz. Tekrar yetmiş ikilerin altına sarkan bir görünüm var. yetmiş iki seksen beş çok önemli. Bir türlü e, kalıcı olarak kıramıyor. Çekilme devam ediyor. Maksimum gelebileceği direnç için, e, W T I'ın yetmiş iki seksen beşi baz alabilirsiniz ama dediğimiz gibi satıcılı seyir ön planda. Düşüşün devamında yine takip etmemiz gereken desteğimiz yetmiş doksan altı desteği olacaktır. yetmiş doksan altının altına çok bir sarkma e, Hüseyin Bey beklemediğimi e, söyleyebilirim size. E, yatay aralıkta biraz daha devam edeceğini söyleyebiliriz ama düşüş tabii ki de dirence göre ön planda yine diyebiliriz. Fehmi Bey'in hemen ons altın sorusu var. Ons altına bakalım. Ons altın geçen haftadan sonra e, yeni haftaya bin sekiz yüz altmış altı dolarlardan alıcı bularak, destek bularak başladı. Şu an bin yedi yüz yetmiş yedilerde, yani sabahki görünümünü biraz daha arttırarak aslına bakarsanız korumaya devam ediyor. Peki ne kadar yükselecek altın? Yani alıcılı ataklar devam edecek mi? Tekrar bin sekiz yüz bin dokuz yüz seviyesine kalıcı anlamda biz konuşabilecek miyiz? Ee, biraz bunları tartışıyor olacağız. Şu şekilde aktaralım. Ee, geçen hafta Powell'ın e, çarşamba günü Merkez Bankası'nın hazine ve ipotekli menkul kıymet alımlarını azaltmayı düşündüğünü söylemesinin ardından yatırımcılar finansal piyasalarda yeniden pozisyon aldı biliyorsunuz. Paritelerde e, ciddi düşüşler kaydedilirken yine ons altında tahvil getirileriyle birlikte de ciddi gerilemeler yaşandı. E, buna istinaden emtia ve parite tarafında ciddi fiyat hareketi gerçekleşmeye e, devam ediyor. Fed'in şahin duruşu piyasaları etkilemeye devam ediyor.
E, ayda yüz yirmi milyar dolara ulaşan alımlar F E D tahvil alımının gevşemeyi yavaşlatmaya ve sona erdirmeye karar verdiğinde kademeli olarak azaltılacağını ben kendi adıma düş-, düşünüyorum. Bu, e, durum Fed'in iki bin yirmi üçte geleceğini öngördüğü faiz artırımlarının kapısını aynı zamanda açabilir. Hatta iki bin yirmi iki yılında bile biz faiz kararı gelebileceğini, e, beklediğimizi, öngördüğümüzü aslına bakarsanız söyleyebiliriz. Tabii daha var. Yine açıklamaları takip ediyor olacağız ama altın fiyatı bir hafta içinde ilk kez pozitife döndü dediğimiz gibi e, doların biraz üzerinde, e, destek bulmaya devam ediyor. Hazine getirisindeki eğri boyunca devam eden düşüş altın boğalarını destekleyebilir ama bu destek, e, çok da uzun sürmeyeceğe benziyor. Yani evet, alıcılı ataklar ön planda fakat bu kısıtlayıcı olacaktır diyebiliriz Fehmi Bey ons altın için. Buna istinaden, e, ons altın tarafında yine bizim takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz, e, yine pivot olarak belirlediğimiz bir seviye var, bin yedi yüz yetmiş sekiz. bin yedi yüz yetmiş sekiz pivotu kalıcı olarak yukarı yönlü kırılması durumunda ons altındaki bir sonraki direnç hedefimiz bin sekiz yüz, e, pardon, bin yedi yüz seksen altı direnci olacak. E, çok da kalıcı olarak kırabileceğini dediğimiz gibi düşünmüyoruz. bin sekiz yüzler, e, yakın süre içerisinde çok da söz konusu olmayacağı benziyor. Onu da altını çizelim. bin yedi yüz yetmiş sekiz pivotunun altında satıcılı seyrini tekrar sürdürmesi durumunda ons altını takip etmemiz gereken önemli desteğimiz bin sekiz yüz, bin yedi yüz, pardon, bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz elli dokuz desteği olacak. E, bunları takip ediyor olalım. Diğer yandan biraz konu başlıklarına yine, e, haberlere ve pariteye değinecek olursak Avrupa tarafında, e, biraz inceleyelim. E C B'den yapılan yazılı açıklamada bankaların salgın döneminde ekonomiye kredi sağlamaya devam edebilmesi amacıyla bankalar için mevcut kaldıraç esneklik oranının iki bin yirmi iki yılının Mart ayına kadar uzatılmasına, e, karar verildiği kaydedilmiş durumda. Normal şartlarda E C B'nin bankalara taş-, e, tanıdığı kaldıraç esnekliğinin yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir, e, tarihinde sona ermesi bekleniyordu hatırlarsanız. Yani E C B tarafından bugün yine Lagarde'ın biliyorsunuz konuşması olacak demiştik. E, ne söyleyeceği de tabii ki de parite üzerinde yine D A X tarafında, e, etkili olacaktır diyebiliriz. Pariteyi biraz yorumlayacak olursak, uzun süredir, yani geçtiğimiz hafta daha doğrusu Fed'in ardından bir on dokuzların altında baskısını sürdürüyor. Sabahtan bu yana bir miktar, yani yirmi otuz pipslik bir yükseliş hareketi gösterse de çok da oynak değil. E, Nisan ayı başından bu yana gördüğü en düşük seviyede, e, aynı zamanda ve bir on dokuzun altındaki baskısını, e, ne kadar sürdüreceği konusunda dediğimiz gibi hafta içi yansıyacak olan makroekonomik gelişmeler, e, önemli.
E, bu hareketlerin arkasında, yani düşüş hareketlerinin arkasında Fed'in faiz kararına ilişkin artan korkular ve Joe Biden'ın altyapı harcama planına ilişkin belirsizlik de aynı zamanda etkili diyebiliriz. E, E C B'nin faiz artırımı ve para politikası ayarlamaları üzerine Lagarde'ın son yorumlarıyla desteklenen konuşmaların azalmasının da Euro dolar paritesinin son kayıplarıyla bağlantı olabileceğini aynı zamanda söyleyebiliriz. Bu da demek oluyor ki geri çekilmeler bir müddet daha Euro dolar paritesinde ön planda, fakat bu da yine sınırlayıcı olacaktır. Düşüşün devamında şu an bir on sekiz yetmiş altılarda seyreden bir görünüm var. Düşüşün devamında takip etmemiz gereken desteğimiz bir on sekiz elli beş ve bir on sekiz otuz beş desteği olacak. Yukarı yönlü harekette bir on dokuz on beş, bir on dokuz yetmiş direncini Euro dolar tarafında, e, yine takip ediyor olacağız. Fehmi Bey, rica ederim. Evet. <clears throat> Onun dışında konu başlıklarına, haberlere değindik. <clears throat> Evet. Yine sorulara biraz değinecek olursak, U S D Z A R sorumuz var. Onu yanıtlayalım hemen. Grafiğimizi açalım. Teknik anlamda yine biraz yorumlamak gerekirse Amerika doları, Amerikan doları daha doğrusu, ee, yaşamış olduğu değer kazanımının ardından birçok pariteyi etkilediği gibi yine egzotik ya da e, minör dediğimiz para birimlerinde etkilemeye devam ediyor. Şu an U S D Z A R tarafına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi kritik bir seviyedeyiz. Çünkü e, tekrar yüz günlük hareketli ortalamaya dayanmış durumdayız. on dört bin üç yüz altmış dörtlerde seyreden bir görünüm var. E, yükseliş trendine de aynı zamanda girmiş durumda. Grafiğimizi şöyle alacak olursak Nisan başında <clears throat> şöyle bak, pardon, e, Haziran başında, Haziran'ın altısında almış olduğu destek seviyesi on üç bin dört yüz on iki iken tekrar on dört bin üç yüzlere sarkan bir görünüm var. <clears throat> Ve bu görünümü U S D Z A R en son ne zaman görmüş? Nisan'ın başında görmüş. Birçok paritede Nisan başında, e, görmüş olduğu hareketi şu an için tekrarlıyor. Çünkü yine tahvil getirileri Amerikan doları ile ilgili gidişat da ister istemez, e, etkiliyor ve büyük ölçüde etkilemeye devam edeceğe benziyor diyebiliriz. Buna istinaden yükselişin devamında U S D Z A R için bizim takip etmemiz gereken, e, direnç seviyemiz on dört bin altı yüz kırk direnci olacak. Düşüş hareketi, yani satıcılı seyrin ön plana geçmesi için on dört bin seviyesini kalıcı olarak aşağı kırması gerekiyor. Yani elli günlük hareketli ortalamayı kırması gerekiyor. Yakın zaman içerisinde kırmasını beklemiyoruz diyebiliriz. on dört bin dört yüz kırk direncini U S D Z A R tarafında kısacası, e, takip ediyor olalım.
Evet, genel olarak soruları cevapladık. Gram altın sorusu var. Hemen gram altın sorusunu da yanıtlayalım. Açalım grafiğimizi. Gram altında da yine ons altında olduğu gibi bir satış baskısı vardı ama sabahtan bu yana bir miktar toparlamayla, yani dört yüz doksan sekizlerden beş yüzlere iki liralık bir artışla yoluna devam ediyor. Yatay seyir ons altına göre yine gram altın tarafında e, ön planda diyebiliriz. Bununla birlikte takip etmemiz gereken yükselişin devamında e, önemli direnç seviyemiz beş yüz on altı olacaktır. beş yüz on altıyı çok da kırabileceğini yakın zamanda e, söyleyemeyiz. Dedi, ons altında olduğu gibi gram altında da satış baskısı ön planda diyebiliriz. E, takip etmemiz gereken destek seviyesi de dört yüz doksan iki desteği olacak gram altın için. Ali Bey merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bütün soruları cevaplamış olduk. Ee, Ali Bey'in de galiba bir sorusu var. Sizi bekliyorum şu an. Hem de kendi notlarıma bir göz atıyorum. Bunun dışında bir de yurt içine ben çok kısa değinmek istiyorum. Bugün biliyorsunuz kabine toplantısı var. E, yurt içinde devam eden pazar yasağıyla alakalı, aşılamayla ilgili e, ciddi e, gündemler şu an önümüzde söz konusu diyebiliriz. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz. Birçok yatırımcı, e, pardon birçok vatandaş daha doğrusu pazar günü yasak kalkacak mı kalkmayacak mı? E, bunu şu an için bekliyor. Biz de aynı şekilde bekliyoruz. Evet Ali Bey, sorunuz var mıdır acaba? <laughs> Sizi bekliyorum. Sizi beklerken yine notlara göz attığımda petrol tarafına değindik. E, yurt içine biraz değindik. Hatta yurt içiyle alakalı dolar T L e, kuruna biraz değinelim. Aa, öyle mi? <laughs> Tamam. Dolar T L kuruna biraz değindiğimizde geçen hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, para politikası toplantı tutanakları vardı. Yine beklenti üzerine tabii ki de sabit bırakıldı. Birçok uluslararası yatırım bankası biliyorsunuz yılın son çeyreğine ilişkin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan bir e, faizle ilgili değişim bekliyor. Buna istinaden e, hala bir belirsizlik var diyebiliriz ama Lütfi Elvan faiz kararı sonrasında Cuma günü kısa vadeli kazanımlar uğruna asla enflasyon hedefimizden e, kopmayacağız gibi bir açıklama yaptı yine gelen enflasyon verilerinin ardından. Dolar T L kuru Cuma günü sekiz altmış dört e, seviyesinden alıcı bularak yükseliş trendine girdi ve yine e, boğa piyasasında aslına bakarsanız seyrini sürdürüyor diyebiliriz. Hemen kuru görüntüsünü alalım ve yorumlayalım.
Teşekkürler Ali Bey, sağ olun. E, şu an sekiz yetmiş beşlerde takip eden bir görünüm var dolar T L kurunda. Buna istinaden alıcılı atakların devamında yine bizim takip etmemiz gereken önemli direnç seviyemiz dolar T L kuru için sekiz seksen dört direnci olacak. sekiz seksen dört direnci orta uzun vadede kırılabilir, evet. Kırılması durumunda tekrar bir rekora imza atabilir. Nedir bu rekor? sekiz doksan yedi direnci. Ama dediğimiz gibi önce bir sekiz seksen dördü kalıcı olarak kırması, yukarı yönlü hareketi, yani boğa piyasasındaki hareketini de sürdürmesi gerekiyor. Ee, tabii ki de Perşembe günü A B D tarafından gelecek ekonomik büyüme verisi yine dolar T L kuru üzerinde etkili olacaktır. Perşembeye kadar e, çok sağlam bir atak açıkçası e, beklemiyoruz. Yurt içinden bazı veriler var ama bu veriler volatil anlamda bizi çok da tatmin etmeyeceğe benziyor. Destek olarak dolar T L kurunda yine takip etmemiz gereken e, seviye sekiz elli sekiz olmaya devam ediyor diyebiliriz. Mutlu Bey, hoş geldiniz. Tabii Bitcoin tarafını hemen değinelim. Önce bir grafiğimizi alalım Bitcoin tarafında. Teknik anlamda yorumlamamızı yapalım. Şu an görmüş olduğumuz gibi otuz iki otuz üç bin dolarlara sarkan bir görünümle karşı karşıyayız. Tam demiştik ki tekrar otuz sekiz bin dolar, otuz dokuz bin dolarlara geldik. Acaba kırkı kıracak mı diye böyle bir umutlandık Bitcoin tarafında. Ardından e, gene düşüş trendine girdi. En ufak bir haberden etkilendiğini söylemiştik. Neyse ki şanslıyız. Kaldıraçlı piyasalarda işlem yapan bir insan için en azından düşüş dezavantaj değil, aksine avantaj olabiliyor. Yani satış pozisyonunu değer, değerlendiriyorsanız şu an Mutlu Bey, e, sizin için güzel güzeldir diye düşünüyorum. E, teknik anlamda dediğimiz gibi destek direnç olarak en azından yorumlama, e, yorumlamamız gerekirse pivot olarak belirleyebileceğimiz seviye Bitcoin'de otuz üç bin iki yüz doksan dolar. otuz üç bin iki yüz doksan dolar tekrar kırılırsa yukarı yönlü otuz altı bin dolar direnci kısa süre içerisinde karşımıza çıkabilir. otuz üç bin iki yüz doksan dolar altında e, hareketini sürdürürse yirmi dokuz bin dolar maksimum gelebileceği destek seviyesidir Bitcoin'in diyebiliriz. on dokuz bin dolarlardan bahsediyorsunuz ama orta uzun vadede on dokuz bin dolar belki gündemimizde olabilir. Bunun için ciddi manipülasyon yaratacak bir haber gerekiyor. Ne yazık ki bunu da asla öngöremiyoruz. Bir tweetle değişen bir kripto para sonuçta. Bitcoin, diğer coin, e, para birimleri gibi. O yüzden uzun vadede çok da Mutlu Bey on dokuz bin dolarları ben yorumlayamayacağım. Neden olmasın diyebilirim ancak. O şekilde yorumlamış olalım ama benim beklentim en azından kısa vade için Bitcoin'in görebileceği e, maksimum destek seviyesinin yirmi dokuz bin dolar, yirmi dokuz bin dolar altında da yirmi dört bin yüz dolar olabileceği yönünde. yirmi dört bin yüz dolar altına e, çok da Yakın zaman içerisinde, en azından bu hafta içerisinde e, çekileceğini öngörmüyoruz. Şöyle bakın, grafikte de gördüğümüz gibi yirmi dokuz bin dolarlara e, Ocak ayında altına bir gerileme gerçekleşmiş. Ocaktan bu yana öyle bir fiyat hareketiyle karşı karşıya kalmamışız. E, bahsedilen on dokuz bin dolar seviyesine en son Bitcoin ne zaman görmüş? Yine grafik üzerinden biraz yorumlayacak olursak Aralık ayında iki bin yirmi yılında görmüş. Tekrar o fiyat hareketini tekrarlayabilir mi Bitcoin? Şu aşamada çok da mümkün değil gibi gözüküyor açık konuşmak gerekirse. Bütün soruları cevaplamış olduk. Konu başlıklarına değinmiş olduk. Ee, günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.